Ekmek de sanırım ekmeğe de zam yolda gibi görünüyor.
Zam yolda gibi görünüyor.
Bugün değerli bir konuğumuz olacak. İstanbul Fırıncılar Odası Başkanı Erdoğan Çetin Bey hattımızda olacaklar. Erdoğan Bey,
Merhabalar, iyi yayın.
merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Nasılsınız, iyisiniz inşallah?
Çok teşekkür ederim. Sizler de.
Teşekkür ediyoruz. Erdoğan Bey, nasıl yorumlayalım? Şimdi simide zam geldi bugün itibariyle. Normalde ekmek ve simit fiyatları aynı baş başa gidiyordu. Ekmeğe de zam kapıda yolda diyebilir miyiz?
Ya tabii maliyetlerimiz her gün yükseliyor. Yani bu manada yeni alınan bir tarife var. Fakat artan maliyetler neticesinde tekrardan bir güncelleme yapılması gerekiyor.
Evet, yani şu an onu İstanbul'da fırın sayımız belli midir? Yani arz talep açısından
Yaklaşık olarak 3200-3300 tane fırınımız var İstanbul'da toplam.
fırınımız var. Tabii onlar da bir ayakta kalma mücadelesi veriyor. Çünkü ham madde girişi, ekmeğin üretimi için biz çıktı olarak görüyoruz ekmeği ama o ekmeğin üretiminde bir sürü girdi var. Bu girdiler her gün böyle hatta saatlik, haftalık, günlük değişime uğruyor. Bunu nasıl fırıncılar bunu nasıl kontrol ediyor, nasıl idare edebiliyorlar?
Ya şuradan başlamak lazım aslında. Yani ekmeğe zam gelmesinin temel sebebi buğday fiyatları, peşinden un fiyatları. Buğday fiyatlarını açmamız gerekirse Mayıs ayında 2 lira 25 kuruş, 2 lira 30 kuruş olarak açıklanan buğday fiyatları bugün itibariyle borsalarda, Polatlı Borsası, Edirne Borsası ve Türkiye'nin genelinde ve özel piyasalarda 4,5-5 lira bandında, neredeyse 5 ayda, 4,5-5 ayda %100 birebir zamlanmış gibi, hatta birebirin de üzerinde bu 4-5 aylık süreçte. İlave olarak yurt dışından getirilen buğdaylar da var. Eskiden yani Nisan sonu itibariyle 240-250 dolar seviyesinde olan Rusya'daki buğday bugün 400 dolar, 390-400 dolar seviyesine çıktı. Hem doların artması ile hem de dolar bazlı ürünün zamlanması ile Türkiye'deki buğday fiyatları da 5 lira seviyelerine, 5,5 lira seviyelerine yükseldi. Mayıs-Haziran aylarında 130-140 lira olan un çuvalları, yani 50 kiloluk bir çuval, bugün itibariyle yine özel sektörde sanayicilerin bize sunduğu fiyatlar 330-370 lira bandında.
Evet, evet. Yani %100'ün üstüne çıkan bir zam görünüyor burada aslında.
Yani Yani 130 nerede? 360-380 nerede?
Evet.
Erdoğan Bey, ben de kısaca şunu sormak istiyorum size.
Buyurun.
Şimdi millet bir zam olduğunda tabii haklı olarak bir reaksiyon veriyor, tepki gösteriyor ama hani şöyle diyorlar hemen, ya vatandaşın bir ekmeği var, onu da hemen zamlandırıyorlar. Ama fırıncı açısından baktığımızda da bir ekmeği yok. Unu, buğdayı dediğiniz gibi dolaylı olarak yağı var, kullandığı mekan, fiziki mekan var, personeli var, elektrik giderleri, doğalgaz giderleri. Yani az önce bahsettiğiniz işte yurt dışından alınanlarda dolar farkı da ortaya çıkmaya başladı. Bir sürü etkenler var aslında, değil mi?
Yani tabii ki bir tane etken yok. Aşağı yukarı birincisi ham madde maliyetlerimiz var. İkincisi genel giderlerimiz var. Üçüncüsü akaryakıt ve enerji maliyetleri var. Yani kalem olarak sıralarsak bunu yaklaşık 35-40 kalem bir ekmek üretimi için kalem sayabiliriz.
Liste uzayıp gidiyor anladığımız kadarıyla.
Tabii hepsi,
Peki yakın, çok özür dilerim lafınızı kestim. Peki yakın zamanda bir zam gözüküyor mu? Gözüküyorsa ne kadarlık bir talep var acaba?
yani onu söylemeden evvel şöyle bir şey söylememiz gerekiyor. Özellikle son haftalarda ilgili bakanlıklarımız ve TMO bizim değirmenlerimize, sanayicilerimize uygun fiyatlı, tahsisli buğday göndermeye başladı. Şu ana kadar sahada bunun karşılığını un olarak alamadık. Yani yeteri kadar alamadık. İlla ki bir etkisi oldu. 185 lira ile 200 lira bandında TMO'nun Türkiye'deki sanayiciye tahsisli, yani 185 ve 200 lira arasında satmayı taahhüt ettiklerinde kullandığı buğdayın maksimumda %60'ını, 185 liradan satarsa %60'ını vermeyi taahhüt ettiği takdirde 2 lira 60, 2 lira 70 kuruş arasında 5-5,5 lira olan buğdayı veriyor. Eğer bu hafta başında yine Gıda Komitemiz bir açıklama yaptı. Mayıs ayına kadar eğer yanlış bilgi almadıysam, yanlış okumadıysam, yanlış anlamadıysam mahsul zamanına kadar bu desteklemeye devam edeceklerini biliyorum. 1 lirayla 1,70 kuruş bandında bir destekleme vereceklerini açıkladılar. Eğer un fiyatları 200 lira bandında kalır ise, yani 200-210 lira bandında kalır ise, kaldı ki şu anda yani 330-380 lira bandında, bu yapılan operasyon ya da bu yapılan tahsis Piyasanın dengesini bozacağı gibi yüksek fiyata satan değirmenlerin de önüne geçeceğini öngörüyoruz. Yani bu da zaten olması gereken bir durum. Çünkü fırıncının bu fiyatlara alıp 2 lira 50 kuruşa ekmek satma gibi bir durumu söz konusu değil. Yani evini satan, arabasını satan insanlarımız var ayakta kalabilmek için. Fırıncı esnafı küçük esnaf, sanayici değil.
Evet.
Bizim paydaşlarımız bizimle bu manada paslaşır, bize katkı sağlarsalar biz tabii ki ürünlerimize zam yapmak istemeyiz. Her zam yaptığımızda pazarımızı ve kapasitemizi kaybediyoruz. Dolayısıyla ne oluyor? Ekmek maliyeti de artmış oluyor. Yani zam demek para kazanmak anlamına gelmiyor. Zam demek ekmek adedinizin kaybolması anlamına da geliyor. Çünkü bu ekmek halk ekmek tarafına kayıyor. Esnafım hiçbir zaman fahiş bir fiyatta ekmek satmayı tercih etmez bu sebeplerden dolayı. Şimdi gelelim ekmek zammı konusuna. Eğer buğday bu şekilde Mayıs ayına kadar sanayiciye verilirse, biz bu manada katkı alırsak 200-210 lira bandında un olursa çok cüzi bir fiyat güncellemesiyle geçiştirilebilir. Ama bu çok yüksek rakamlar olmayacaktır. Yani eğer 360-400 lira bandında un olursa o rakamları tabii telaffuz etmek bile içimden gelmiyor. Gerçekten durum vahim olur ama inşallah devletimiz fırsatçılara fırsat vermeden un ve buğday fiyatlarını kontrol altına alacağını biz düşünüyoruz ve fahiş bir fiyat artışını öngörmüyoruz. Çok cüzi bir fiyat güncellemesiyle 2022 yılına inşallah başlarız diyoruz.
İnşallah öngörüler tabii ki olumlu yönde. İnşallah realde de böyle olur. Gerçekten vatandaş ekmeğini kısmak durumunda kalabiliyor. Peki teşekkür ediyoruz değerli bilgileriniz için.
Bir konuda eğer
Son olarak söylemek istediğiniz bir şey varsa.
önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi parakende ticarette uygulanacak ilke ve kurallar diye bir yönetmelik var. Bu yönetmelikte bayilerin karları belirlenmiş. Zincir marketlerde %15, bakkal ve bayilerde %20. Ekmeğe zam neden yapılıyor? Yani aslında ekmek de şu anda %35, %40 bakkalın, marketin, bayinin kazandığı bir para var. %15, %20 yasa yönetmelik olmasına rağmen %35, %40 gibi bir kar bayiler Alıyor ve biz bunu kontrol edemiyoruz. Biz devlet yetkililerinden bu manada destek istiyoruz. Biz tek başımıza bunu yapamıyoruz. Yani kontroller sıklaşsın, bakkal, market, bayi, fırınlar, ilgili ekmek üreten satan kişiler denetlensin ve ekmek üzerindeki büyük karlılık bitirilsin. Parakende ticarette uygulanacak ilke ve kurallar zincirlerde %15, bakkal ve marketlerde maksimum %20. Ama mevcutta bu, yani %40'lara, %45'lere varan bir karlılık İstanbul'da gözüküyor ve bu da önce fırıncıyı mağdur ediyor, daha sonradan da vatandaş mağdur ediliyor. Yani aracılar para kazansın diye ekmeğe fiyat yapıldığı oluyor. Biz bunun olmasını istemiyoruz. Bayilerin, fırınların, ekmek satanların denetlenmesini istiyoruz ve parakende ticarette uygulanacak ilke ve kuralların kontrol edilmesini istiyoruz. İlgili kurum ve kuruluşlar tarafından ekmek eğer zamlanmasın isteniyorsa en büyük denetlenmesi gereken yerin biz burası olduğunu düşünüyoruz.
Peki Erdoğan Bey, çok teşekkür ediyoruz değerli bilgileriniz için. İstanbul Fırıncı...
Ben teşekkür
Evet, teşekkürler. İstanbul Fırıncılar Odası Başkanı Erdoğan Çetin konuğumuz oldu. Diğer konularımızı da yavaş yavaş geçebiliriz bu arada.
Evet.